Evet kankalarım, buralarım, hepinize selamlar, sevgiler. Videoya hoş geldiniz.
要做什么，都提前打好招呼。
Umarım keyfiniz yerindedir. Yerinizdedir, yerindelerdir. <laughs> Şimdi ustanız şöyle bir çıksın abi. Bizim loot manyakları aşağıya indiler, hemen kasaya indiler. Hiç dünya umurlarında değil. Yani burada etrafta adam spam olur, gelir buraya basar. Bak, oyun çıktığı zaman aklınızda olsun. Böyle bir aşağı inersiniz, arada kalırsınız yani. Oradan çıkması zor oluyor. Sniper falan tutar yani. Ses aldım. Bak gördün mü? A K M çalışıyor. Biliyorum abi, çünkü yani spam noktalarını bilirsen bak, hile gibi oynarsın yani. Şu taraftan ses aldım değil mi? Aha. Güle güle. Kulu kulu. Kulu kulu. <laughs> Ha, beleş kill. Zorlu moddayım bu arada. Bunlar iki kişiydi galiba ama. Ya zorlu moddayım. Zorlu modda zaten şöyle bir şey var. Ya, iki kişiyi lootladığın zaman çıkabilirsin kanka. İki, iki kişiyi vurdun. Zorlu mod olduğu için yüklü oluyorlar. Ha bak. A V M. Aha. dört yüz altmış sekiz K görüyor musun? Ya. Al A V M'ye çık. Ya Arena Breakout oynuyorlar anlar zaten. Yani bu spam noktalarını bilmeniz lazım. Güzel bir A V M'miz oldu. Satarız. Yeriz. Öbürünü şuradan ateş ettiydik. Şöyle bir yere düştüydü ama. Eğime doğru. Ha. Güzel yerde ölmüşsün kardeş. G on sekiz.
哈夫克列车已经停靠在车站，搜寻物资时小心主兵。
Evet.
Bu ne lan? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki. Bu ne oğlum lan? Adam beş yüz altı yüz tane mermi almış G on sekizin yanına. Sağlıklara bak. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ha, o kadar fightlayacaksın yani ha. Adam beş yüz altı yüz tane mermi çekmiş kanka. O kadar yani ateş edecek adam. Tarayacak yani. Kitler mitler. Oğlum Rambo filmi mi lan bu? İki tane yedin mi ölüyorsun zaten. Evet, burada bir ateş etme söz konusu. A K M güzel bu arada. A K M tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ya bu oyunda A K M diğer oyunlardaki gibi değil ha. A K M bu, burada gayet stabil diyebilirim. Bence diğer oyunlara göre burada A K M stabil yani. Şu an üzerinde iki buçuk x var. Rahat yani. Tam da full'de modlamadım. Evet, yeter lootladınız arkadaşlar. Aşağı inin bakayım. İnin bakayım aşağı her gelirler.
Two hours later.
Elimde A K M var, vallahi affetmem ha. Lan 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 lan. Ulan ulan ulan. Erken davrandık beyler. Sabırsız davrandık, erken ateş ettik, lanet olsun. Lanet gelsin. Aha. Aha. Aferin çocuklar. Araya tost yaptılar adama. Adama çapraz atış aldılar. Oğlum bu oyun öyle bir oyun değil lan. Aha. Yerimizi tespit etti göya. Güle güle. Yerimiz belli zaten. Adam şey atıyor ya.
A K S yetmiş dört bu. Kanka aa, bir ara bir A K S yetmiş dört oynayalım ya. Bak hiç bu oyunda savaş modunda oynadım da. Operasyon modunda hiç A K S ile oynamadım. Bir ara bir A K S yapalım ya. Fiyat performans diyorsun. Bunu zaten donuna kadar almışlardır. yedi yüz doksan yedi K var. Parça bak A K S işte bak ucuz kanka, görüyor musun? Fiyat performans silahı işte. Her oyunda bu böyle yani. At abi. Ben bir kapıyı açayım da aga. Bak hemen yanımda bu da. Alalım beyler. Bir milyonluk alalım gidelim bence. Benim fikrim bu yönde yani. Adam bekliyor. Altın para. Sikke. Şarap kadehi. Bröve. Bröve mi? Rozet mi artık? Ne deniyor ona? Ver abi. Bir milyon olduk hocam. Ya. Ya şu müziği de illa ben mi patlatacağım ya? Ver abi. Bir şey bırakmayalım hocam. Onu da alayım. Bunu atayım. Hı hı. Seni alalım hocam. bir milyon yüz otuz. Kafi. Hele şükür abi. Sus ya. Aha. Adamı vurdular abi. Vurdular abi. Aha.
Genelde şuradan sniper atışı yapıyorlar ama içerideyse de buradan göremeyiz bunu. Tek yiyeceğiz ya. Burada mı? Aha. Nasıl yemedi onu ya? Orada işte. Aha. Adam orada hareket ediyor. Yemedi ha. Orada pusmuşlar, görüyor musun? İki kişi bir de orada pusuyorlarmış. Vay uyanıklar vay. Ah. Tam zamanında çekti götünü ha. <laughs> Şöyle vereyim abi. Şöyle vereyim. Bittiler herhalde. Bizim adam kaldırıyor. M altmış iki varmış. Bir tane kalmış. M altmış iki bir tane de olsa alacağım abi. Bir tane bir tanedir yani. Allah bilir, bir tanesi belki de bir milyondur. <laughs> O kadar değil tabii de. üç beş vardır işte ya. Oğlum ne peşimde dolaşıyorsun lan? Yukarıdakine de bakalım lootuna. Sonuçta ben de bu mermi yaktım yani. A V M mermisi attım kanka. Loot'ta benim de payım var yani. Sen oradan çık, ben oradan çıkacağım abi. Buradan çıkacağım. Sen aç orayı, ben şöyle tutun lan. Nasıl tutulmadın ya?
Bak bunda da A K S var ha. Mavi mermiler. Mermileri alalım hocam. Onu da alalım. Mermileri alalım. Mermiler önemli. Para ediyor yani sonuçta. Evet, sömürdüler zaten. Kutuyu almış buraya taşımış. Bak gene tutunmadı ya. Aha. Gel bakayım. Gider ayak iyi oldu. Yani pahalı değil ama sonuçta gold item yani. Bak. Evet abicim.
确认包裹上路，欢迎回家。
Okey. Hazırız. Okey. bir iki yüz. Allah bereket versin. A V M'yi sattım. Aynı A K ile devam ediyorum.
要做什么都提前打好招呼。
Şimdi karşıda bir takım spam olacak. Yani bunun garantisi verebilirim. O yüzden şöyle sağdan oynayacağım.
敌机来袭，注意警戒。
Evet. Sesler gelmeye başladı. Güzel. Güzel yakaladık onu. Açılalım abi biraz daha. O neydi lan?
全体队员注意，我们已经定位到哈夫克防空设施的位置，检查装备，准备去搞点大东西。现在你可以自由行动，清除所有敌对目标。
Orada kaldır kanka. Orada kaldır.
连接到防空网络。
Lan sen misin lan? Sen ses veriyorsun oyuncu gibi. Terbiyesiz.
敌机返回高空巡逻，威胁暂时解除。
Başka yok ki abi, ben lootumu alayım hemen bunlar çökmeden. Ne vereceksin abine? A G on sekiz C N ya. Ver çantanı.
守住周边区域，看到任何会动的就开枪，一根毛都别放进去，明白吗？
Hemen şuna bakalım. P T R severiz. Oh, mermiler iyi oldu. Var mı ya? Mı var. Güzel. Mermiler iyi oldu. A K ile aynı mermiyi kullanıyor P T R. Adam zorlu moda yeşil yeşil kaskla girmiş şeyi. Yeşil zırhla girmiş adam.
哈夫克列车已经停靠在车站，搜寻物资时小心主兵。
Sen gerçi olabilir tabii, ben böyle konuşuyorum da. Aha. Ver lan. Hemen gördüm abi onu. Şöyle yatayım hocam. Çok pahalı değil ama yani gold itemdir yani. Ya şu çıkardığım mermiler daha pahalıya geliyor olabilir. Ama işte gold item diye koyuyoruz. Baya mermimiz oldu ha. Yukarıyı patlattılar bu arada. Neyse dediğim gibi adama dedim yani yeşille yeşil zırhla falan girilmez zorlu moda dedim ama
干得好，找到进 入储藏站的路，顺路 带 走值得关注的情报。敌机来袭，请注意警戒。
olabilir, adam şeyi düşürmeye çalışıyordur yani. Yani bir tık boş gireyim de. Öyle ben de yapıyorum. Hazır setle giriyorum.
Hazır setle giriyorum kanka. Çıkıyorum yani, vuruyorum ben aslında. Ama tabii onları paylaşmıyorum çünkü hazır set dandik olduğu için böyle silah falan. Evet, içeri giriyorlardı. Bekleyin arkadaşlar. Aha. Niye ben böyle aşağıda kaldım? M S'ten dolayı ha. Evet abi. Bak. Bak görüyor musun? Görüyorsun değil mi kanka? M S bak. Üst üste bastığım için bug'a giriyor. Ya bug'a girmiyor da M S'ten dolayı çıkıyor iniyor falan, haberimiz yok yani. Yani nasıl oynadığımı görün işte. Ne şartlarda. Kavga var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Roket de geldi.
队员们，你们的行动失败了，时运不济啊！
Güzel, bizim adam vurdu birini. Ben lootum olduğu için temkinliyim yani şu an. Boş olsam biraz daha agresif oynayabilirim ama şu an agresif oynamama ihtiyacım yok. Niye agresif oynayayım ki yani? Ben biraz dışarıdan dışarıdan müdahale edeceğim arkadaşlar. Niye öyleyim yani? Şu arka taraftalar da. Oo. Adamda seri bir silah var. Dur bakalım. Şuradan görüş alırsak iyi olacak. Ölmüş bu. Beleş. Pozisyon üstünlüğüyle. Bak. M P yedi var abi, biliyorum yani. Seri bir silah var. Bak, bu adamı bu şekilde vurmamız çok iyi oldu ha. Yakın fight'a girseydik ölebilirdik. M P yedi çünkü oyundaki atış hızı çok yüksek S M G'lerden birisi. Tehlikelidir yani M P yedi. Haberiniz olsun. Ah, adamın zırh pert olmuş ya. Güzel. Sarı şey var bunda.
Aa, şunlar işe yarıyor bak. Şunlar var ya. Üretimde işe yarıyor şunlar üretimde. Şunları at abi. Alamıyoruz. Alması lazım. Bu çanta daha büyük. Oğlum adam kutuyu önümüzden almış ya lan. Vay hergele vay. Şunu alalım ya, üretimde işe yarıyor. Hergele ya, kutuyu almış önümüzden götürmüş ya. Bak çantayı almış. Ben de diyorum niye çantayı alamıyorum? Adam çantayı taşımış önümüzden götürmüş ya. Evet. Fight var arkadaşlar. Adamlar fight'a doymuyordu. Gel. Gelmedi. Önüme düşseydim var ya. Roketler bizim adam. Aferin çocuklar. Ne oldu? Bayıldım. Nereye gitti? Kaçıyor mu? Burada mı? Açı mı yaptın lan yoksa?
Aynen bak bizim adamları arkalıyor ha. Buradan dolandı bizim adamları arkalıyor. Flank atıyor yani ha. Ben de seni arkaladım. Aha. Evet. <laughs> Ben de seni arkaladım. Ne olacak? Ya normalde alınacak şeyler var. Var da şunu bir atalım. Bak normalde aa, ne güzel bak çok güzel şeyler var alınacak da. Ben şimdi neyi atayım abi? Yani ben şimdi neyi atayım neyi alayım yani? kırk sekiz K. Hadi bunu alalım madem. Kit vardı güzel üç yüz ellilik. Kullanılmamış da. Yerim yok abi atacağım. Neyi atayım yani? Bendeki şeyler de değerli. Mermileri şöyle altmış yapalım alalım. Yani bir şey atamam yani. Yani atamam abi. Buradan açayım.
哈夫克列车即将驶离，向打车撤退要抓紧时间。
Buradan çıkalım hocam. Tren istasyonundan. Aa, o drone da değişik bak. Mavi otuz bir K yazıyor ama
有人需要这个吗？
bunun fiyatı da biraz değişiyor yani. Pahalıya falan gidebiliyor bu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani her gördüğümüzü alacağız diye bir durumumuz maalesef yok oyunda. Yani birini atsam, birini alsam falan aynı şeye gelecek. üç aşağı beş yukarı.
O mor şeyleri de atamıyorum. Yükseltmede de üretimde falan kullanılıyor. Lazım yani. Alın lan alın bakın ya. Lanet olsun size. Evet, bekleyeceğiz. Evet.
确认包裹上路，欢迎回家。
Tren yolculuğumuz başlamıştır arkadaşlar. Evet. Trende çıkışımızı gerçekleştirdik. bir milyon yüz. Yani gördünüz abi, yerim yok. Nereye alayım yani? Yapacak bir şeyim yok. Adam bir milyon dokuz yüz yapmış ha. Değerli bir item bulmuştur kerata. Neyse. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Bir hype yapmayı unutmuyorsunuz. Hype. Yani henüz böyle bir listelere falan giremedik. Hype listelerine. Ne yapalım işte, biz de böyle gariban bir kanalız yani. Ne yapalım.